Herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Senem hocanız. Evet, birçoğunuz artık biliyor ama yeni gelen arkadaşlarımız için söylemek istiyorum yine de. Bu videoyu izliyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beni izlerken de abone olmayı ihmal etmeyin. Bugün sizlerle beraber paralel kenarda yükseklik ve alanla ilgili soru çözümü yapacağız. sekiz tane yazdım ama bir tane de promosyondan sonradan eklemiş oldum. Hemen birinci soruya bakalım. Diyor ki aşağıda verilen paralel kenarın kısa kenarına ait yükseklik kaç santimetredir demiş. Şimdi uzun kenarı neresi? on beş. Kısa kenarı ne? on. Yani şurası on santimetre, şuranın tamamı ne? on beş santimetre. E hocam şimdi ben bu kısa kenara ait yüksekliği nasıl bulacağım? E arkadaşım alanı nasıl buluyorduk paralel kenarda? Biz bu A B C D paralel kenarının alanını nasıl buluyorduk? Bir kenarla o kenara ait yükseklikle buluyorduk. E kenarımız ne bizim burada? on beş. Bu on beşe ait yüksekliğimiz kaç? altı. Yani cevap ne yaptı arkadaşım? altı kere beş otuz, elde var üç, doksan yaptı mı? Süper. doksan santimetre kareymiş bu A B C D paralel kenarın alanı. Peki ben bu alanı başka nasıl bulabilirdim? Hemen ona bakalım. Şurası kısa kenarımız bizim ne? on santimetre. Hemen burada o zaman on çarpı yüksekliğimiz kaç? Bilmiyoruz. H. on çarpı H de yine bana aynı alanı vermeyecek mi? Evet. E, o zaman burada ne yaptım ben? on ile neyi çarparsam doksan yapar. Yüksekliğimiz kaç çıktı? dokuz santimetre olarak çıkmış oldu. Güzel. Şimdi ne yapıyorum? Bakın geldim ikinci soruya. Geldik ikinci soruya. Biraz kaydırayım. Sorumuz netleşsin. Şöyle. Evet. İkinci soruya bakıyoruz. Diyor ki yukarıda kareli kağıt üzerinde diyor verilen şeklin alanı kaç santimetre karedir demiş. Şimdi bakın bakın. Burada iki tane paralel kenarımız yok mu bizim? Var. Paralel kenarı biz geçen dersimizde ne yapmıştık? Aslında dikdörtgenin alanından oluşturmuştuk değil mi? Bir tarafından bir üçgen kesmiştik, diğer tarafına taşımıştık. E ben o kestiğim, bakın şuradan şu üçgeni buradan taşıyayım bu tarafa. Şurayı bakın görün. Buraya taşıdığım zaman ne oldu? Bakın bu bir dikdörtgen oldu. Dikdörtgen olduğuna göre şimdi bakın burada e, şuraya bunu taşıdım artık. Burada ile işim yok. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane birim kare oluştu değil mi burada? sekiz birim kare.
Peki devam ediyorum şimdi burada. Aynı paralel kenar şeklinde şuradan rengimi bir değiştirelim. Kırmızı yapayım bir de. Şuradaki kırmızı olan taradığım üçgeni ne yapayım? Taşıyayım buraya. Bakın üçe ikilik. üçe ikilik. Ne yaptı? Tam buraya geldi. Artık şurada yeni bir dikdörtgen oluştu. Görüştük, gördük mü? Görüştük mü demişim. Devam ediyoruz o zaman sekizin üzerine dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane birim kare var bunun tamamında diyoruz. Umuyorum ki anlaşılmıştır. Oradaki kestiğimizi unutmayın. Boşuna kesmedik değil mi onu? Evet, şimdi bakıyoruz. Aşağıda verilen paralel kenarın alanı altmış santimetre kare olduğuna göre paralel kenarın yükseklikleri toplamı kaç santimetredir demiş. Şimdi bakın burası on iki, burası on, burası da on iki, burası da on değil mi? Ne demiş? Paralel kenarın alanı vermiş bize altmış santimetre kare olarak. Bakın birinci soruda ne yapmıştık biz? Kenarla kenara ait yüksekliği çarpmıştık alanı bulabilmek için. O zaman burada da aynı şey yapacağım. Burası yükseklik bir olsun, burası da yükseklik iki olsun. Bakın şimdi on iki ile yükseklik biri çarptığım zaman bana alanı verecek. E o zaman ben on iki ile neyi çarparsam altmış olur? Yani altmışı ne yapmam lazım? on ikiye bölmem lazım. Kaç çıktı? beş çıktı. Bakın burayı buldum. Kaçmış? beş santimetreymiş. Şimdi aynı alan, alanda bir değişiklik yok. Aynı alanı nasıl hesaplayabilirim? on ile yükseklik iki ile çarpabilirim. Bakın kısa kenarla o kenara ait yükseklik. Nedir? Yine altmışmış cevap. O zaman buradaki yükseklik kaç oldu? O da altı santimetre oldu. İkisinin toplamı istenmiş. H bir artı H iki nedir? beş artı altıdan cevap on bir santimetre olarak bulunmuş oldu diyoruz. Ve geçiyoruz dördüncü sorumuza. Bakın şimdi dördüncü soruda bakalım. Önce panomuzu temizledik. Evet, güzel. Şimdi aşağıda verilen şeklin alanı kaç birim karedir demiş. Bak şimdi yine aynı şekilde değişen hiçbir şey yok. Dikdörtgene benzetebilirim bunu. Benzetelim. Şuradakini benzetelim. Bakın şuradaki üçgeni buraya taşırsam burası artık bir dikdörtgen oldu. Nedir? bir, iki, üç, dört, beş. Yukarıya doğru da iki. beş kere iki ne yaptı? on birim kare buradaki dikdörtgen yaptı. E buradakini aynı şekilde taşıyorum. Bakın şuradaki üçgeni bunu alalım bu tarafa götürelim. ikiye dört birim. ikiye dört birim. Bakın buradan saydım iki, buradan saydım dört. Şurası artık yeniden bir dikdörtgen oldu. Dikdörtgen alanını hesaplıyorum. iki, dört, altı, yedi birim burası. iki, dört birim de burası. Bakın dört kere yedi ne yaptı? Burası da yirmi sekiz birim kare yaptı. Toplamı nedir o zaman? on, yirmi sekiz daha otuz sekiz birim kareymiş cevabımız. Geldim beşinci soruya. beşinci soruya hemen bakıyoruz. Diyor ki aşağıdaki diyor <clears throat> şu panonun şurasını bir silelim.
Bir tane kaydıralım. Evet. Aşağıdaki diyor paralel kenarda, şuradaki kalemimi açmamışım, kusura bakmayın. Şuradaki paralel kenarda ne yapıyormuşuz? Çevresini vermiş bize, ne olduğunu kırk iki olarak vermiş çevreyi. Çevre neydi? dokuz. Burası da dokuz. Ben çevreyi nasıl hesaplayabilirim arkadaşım? Şuranın uzunluğunu bilmiyorum. Buranın uzunluğunu bilmiyorum. E, çevremin tamamı kırk iki idi. dokuz dokuz ne yaptı? on sekiz yaptı. Bunu çıkartırsam, kırk ikiden on sekizi çıkartırsam buradaki iki kenarın uzunluğunun toplamını bulurum. Hadi bulalım o zaman. on ikiden sekiz çıktı, dört kaldı. Burada üç kalmıştı. üçten bir çıktı, iki. yirmi dört bu ikisinin toplamı olduğuna göre şimdi ne yapıyorum? ikiye bölüyorum. Bir tanesini bulabilmek için. O zaman burası on iki. Burası da ne yaptı? on iki santimetre olmuş oldu. Ne sormuş bana? Alanı sormuş. Bakın bu kenara ait yüksekliği bildiğime göre on iki ile yediyi çarparsam nedir? seksen dört santimetre kare olarak alanı bulmuş olurum. Geldim altıncı soruya. Hemen kendi görüntümden dolayı orayı bir çektik. Güzel. Aşağıda verilen A B C D paralel kenar K L M N dikdörtgen. Bakın paralel kenar ve dikdörtgen verilmiş. Olduğuna göre diyor taralı alanın istemiş bizden. Taralı alan istemiş. Şurada A B C D dikdörtgenin, e, özür diliyorum. A B C D paralel kenarın içerisinde şu dikdörtgenin alanının olmamasını istiyor. Düşünün ki bir paralel kenar kağıt var elimizde. Tam ortasından bir dikdörtgen parçasını istemiyorum. Onu ne yapacağım o zaman? Kesip atacağım. E ne yapıyorum o zaman atmak için? Çıkartma işlemi yapıyorum. Bakın paralel kenarın alanını buldum. Diyelim ki şurada paralel kenarın alanı. Nedir paralel kenarın alanı? Kenarla bu kenara ait yüksekliğin çarpımı. Bakın yükseklik nerede? Şuraya taşınmış. Burası nedir? beştir. sekiz çarpı beş ne yaptı? kırk santimetre kare yaptı mı? Bu nedir? A B C D paralel kenarının alanıdır kırk santimetre. Peki dikdörtgenin alanı kaç? Ona bakalım dikdörtgenin alanına. dört çarpı iki değil mi? Bakın kısa kenarla uzun kenar. Bu da ne yaptı? sekiz yaptı. kırk santimetre karenin içerisinden sekiz santimetre karenin çıkmasını istiyorum ben. Ne yapıyorum o zaman? kırktan sekiz çıktı. otuz iki santimetre kareymiş taralı alanım diyoruz. Ve geldim yedinci soruya. yedinci soruya. Şurayı temizlemek zorundayım. Hepsini siliyorum. Tertemiz bir sayfamız olsun. Aşağıdaki şekilde iki kare iç içe geçmiştir. Buna göre boyalı bölgenin alanını bulunuz demiş. Bakın az önce yaptığımız soru gibi bir tane büyük karem var. Onun ortasındaki kareyi kesip çıkartıyorum. E kesip çıkartıyorsam bu alanı çıkartıyorum demektir. O zaman büyük alan nedir ona bakalım. Kare olduğuna göre burası beş, burası da üç müdür? Süper. Hemen şurada Rengimi değiştirmek için tuşuma baktım. üç kere üç dokuz santimetre kare. Burası beş kere beş. Buranın tamamı ne oldu arkadaşım? yirmi beş santimetre kare oldu. Ne yapacağım? yirmi beş santimetre kareden dokuz santimetre kareyi çıkartacağım. Geriye ne kalıyorsa benim taralı bölgem olacaktır. yirmi beşten dokuz çıkarsa kaç kaldı? on altı santimetre kare kalmış oldu. Ve geldik sekizinci sorumuza. sekizinci soruyu çözeceğiz. Bir de promosyonumuz var demiştim. Hemen yine temizledik panomuzu. Alanı altmış beş santimetre kare olan paralel kenar sal bölgenin kısa kenarına ait yüksekliği. Bakın hemen bir tane paralel kenar çizelim temsili. Süper olmasa da idare etsin bizi. A B C D paralel kenarı olsun. Peki bu paralel kenarda alanı altmış beş santimetre kareymiş. Hatta bunu içine yazmayalım. Sildik. Ne yapıyorum? <clears throat> Yükseklik, kısa kenarına ait yükseklik, yani şuradan çizdiğim zaman çok değer oldu ya, onu düzeltelim. Çok da kötü yazdık. Şunları bir birleştirelim. Evet. C'miz de çok uzağa gitti. Hemen onu da düzelttik. C, D. Hemen buradan yüksekliğimi çiziyorum şimdi. Evet. Burası doksan dereceymiş. Yüksekliğimi de çizdim. Şimdi diyor ki bana bu diyor yükseklik on üç santimetre diyor. Burası on üç santimetre. Kısa kenarı biliyor muyum ben? Hayır. Kısa kenarım da A kadar. Ben bu alanı nasıl bulurum? on üç ile A'nın çarpımı değil miydi? E, alanı da bize vermiş altmış beş olarak. E, o zaman burada A'yı nasıl bulurum ben? on üç ile neyi çarparsam altmış beş olur ya da altmış beşi on üçe bölersem kaçtır? beş santimetredir. Kısa kenarların uzunlukları toplamı dediğine göre burası beş. Burası da beş. Cevap ne oldu? beş artı beşten on santimetre olarak bulundu. Lütfen siz de bu konuyla ilgili evinizde test kitaplarınız var. Onlardan soru çözüyorsunuz. Çözemediğiniz soruları bana atabilirsiniz. E, atmak isteyen, bana ulaşamayan, ulaşmak isteyen olursa bir şekilde zaten kendini ayarlıyor, ulaşıyor. E, siz de ulaşmaya çalışın. Altına yorum yazın mesela videonun. Ben hallederim onu. Sizinle ulaşım sağlayacağım. Geldik promosyon bir soruya. Bu promosyon dediğim soru geçmiş yıllarda e, karşılaşılan çıkmış bir soru. Hemen bakalım.
Şekilde dört tane eş paralel kenardan oluşan süsleme modelinde A noktasının B noktasına olan uzaklığı, bakın A'dan yola çıkmış B'ye kadar gitmiş. Ne kadarmış? yirmi santimetreymiş. Gördük mü? E burası bak paralel kenarın bir uzun kenarı. E burası da aynı kenar. E o zaman yirmi santimetre olduğuna göre şurası on, burası da on santimetre olarak ayırabilir miyim ben bunu? Ayırdım bile. C noktasının D noktasına olan uzaklığı diyor. Bakın C'nin D'ye olan uzaklığı. Eğer size iki noktanın birbirine olan uzaklığından bahsediyorsa aslında o nedir? Noktalar arası dik uzaklıktır. Düzleme baktığınız zaman. E burası şimdi bunların arasındaki uzaklık ne kadarmış? altı santimetreymiş. Peki şurada yüksekliği çizmiş olsam şurası değil mi? Bunun da yüksekliği burası değil mi? E buraya baktığınız zaman bunlar da diktir arkadaşlar. Burası altı ise buranın tamamı altı olacaktır. O zaman ne bölündü bu? üçe üç olarak bölünmüş oldu. Ne sormuş bana? Bu süsleme modelinin alanını sormuş. E bakıyorum o zaman ben on çarpı üç değil midir bir tanesinin? on kere üç otuz. Kaç tane var bu otuzdan? dört tane var. O zaman dört kere otuz ne yaptı? yüz yirmi santimetre kare yapmış oldu. Cevabımız neymiş? yüz yirmi santimetre kare imiş. Evet arkadaşlar, bugünlük de dersimizin sonuna geldik. Kendimize iyi bakıyoruz, hoşça kalıyoruz. Dersin başında söyledik, videoyu beğenmeyi unutmuyoruz, abone olmayı unutmuyoruz, arkadaşlarımızı davet etmeyi unutmuyoruz. Ay unutmuyoruz da unutmuyoruz, hiçbir şey unutmuyoruz, tamam mı? Haydi bakalım, görüşürüz.